Araba. Evet, videoyu kapatıyoruz. Evet. Bir günde kaç tane video atıyorsun ya? Oraya bak. Ama bak şu sesi çıkaranın döveceğim artık. Ya ya. Bir stak. Atlarken bazen böyle kasma oluyor. Nasıl ölebiliyorum ya? Ben salağım. Tövbe tövbe diyeyim de ezan okunuyor çünkü. Evet. Güzel. Çünkü ezan okunuyor. Salak demek küfür demek. Ben neden salak dedim? Tövbe tövbe ya. Yanacağım lan. Yanacağım, yanacağım, yandım lan. Doyum. Oha. Tövbe ya. Kırmızıya dönecek mi? Yok, dönmedi. Böyle fazla durunca demek ki kızarıyoruz. Evet. Söyleyebildim. Kaç kişi var mı? Oo. Hep lan ağzıma takıldı ya. Ölüyorken nedense bana böyle şeyler oluyor. Kurmacı ulan. Kim koluma bastı? Şey yapamıyor muyuz? Taktik yapamıyor muyuz? Ay, yapabiliyoruz. Adam şey yapmayı unutmuş herhalde. Orayı görünmez blokla kapatmayı unutmuş. Ben neden böyle? He. Ya da unutmamış. Evet, unutmuş.
Ne kadar güzel. Ben de buradan geçerim. Arkamdan birileri ölüyor. Kırmızı kırmızı. Herhalde birisi sinirlendi orada öldü. Sinirden öldü adam ha. Ben şu bir tane kulaklığımı çıkartayım, yatacağım ki. Kız da benim taktiği bulmuş. Bence böyle daha iyi. Oradan hep kayıyorsun. Bence en iyi hilesi oradan gitmek. Evet. Ve buradan böyle mi geçeceğiz? Vay ya. Ne kadar kolay bir parkurmuş lan. CSGO var mı benim acaba? İnşallah CSGO vardır yani. Oğlum. Yuvarlak top ne hala anlamış değilim. Bizi mi koruyor acaba? Deneyelim mi? Yok, denemeyeyim. Artık denemiş olduk. Bu bizi koruyor mu? Korumuyor mu? Bir dakika, acaba şöyle yapabilir miyim? Ne? Kırmızı oluyor. Ne kadar saçma. Evet. İnşallah odama gelmezler. Yani odaya. Burası benim odam değil olan. Gelmeyin bu odaya. Evet, geçtim. Geçtim mi? Evet, geçtim. Kim bir şey öttürüyor? Evet. Hadi. Tırman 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 tırman. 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 Hadi gideceğiz. Uzaklara gideceğiz, uzaklara. Bir de buradan da çıkmam lazım benim. Böyle olmaz yoksa. Evet. Ya aslında böyle yapmama gerek yok. Neden orada checkpoint vardı anlayamadım.
Parça pinçik oluyorum ya. Bu ne dedi ya? Ortalarına basınca mı da mı öyle oluyor ya? O zaman yanlardan gideceğiz. Bunlar neden benden önde değil mi onu? Yani neden durduğumu siz bilmiyorsunuz ama ben biliyorum. Neden durdum biliyor musun? Saçma baktım. Güzel saçma. Ama bana ne ya? Allah Allah, 16. seviyede kaldım. Robux yok mu Robux? Birisi bana Robux versin lütfen. Bana Robux verin. Bana Rokum verin. Ruh kumu. Hayatta kalma. Yok, ben bu videoyu atmayacağım. Ben bu videoyu atmayacağım ya. Vay. Kim attı acaba? Bunu kim attı acaba? Bakalım. Ya. Videoyu durdurmayı